Amerika Birleşik Devletleri'nin New York kentinde on sekiz Nisan'da başlayan ve ülke genelindeki üniversitelere yayılan Filistin yanlısı protestolar sürerken, Kolombiya Üniversitesi öğrencileri Vietnam Savaşı karşıtı protestolar sırasında işgal edilen birkaç yapıdan biri olan Hamilton Hall binasını işgal etti. Taşıdıkları mobilya ve metal parçalarıyla barikat kuran öğrenciler Gazze'de İsrail saldırısıyla öldürülen altı yaşındaki Hind Rajab'ın adına ithafen binaya Hind's Hall adını verdi. Kolombiya Üniversitesi Sözcüsü Ben Chang ise yaptığı açıklamada Hamilton Hall'ı işgal eden öğrencilerin mülke zarar vererek ve binaya giriş engelleyerek suç işlediğini savundu. Chang, öğrencilerin işgali sürdürmeleri halinde okuldan atılma riskiyle karşı karşıya kalacaklarını söyledi.
Get arrested. Get back or get arrested.
Go, get into your dorms. Let's go, let's go, let's go into your dorms. Look, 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 you're gonna step into people. How about you look forward? How about you look forward? Let's go, get inside. Let's